Hayırsever iş insanı Köksan Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Asım Kökoğlu, Gaziantep'te eğitime yapmış olduğu katkılara hız kesmeden devam ediyor. Mevlana Mahallesi'ne kurs merkezi ve sosyal tesis, Yeşilkent'e külliye, Karşıyaka Mahallesi'ne de otuz iki derslikli bir okul yaptıran Asım Kökoğlu, bu kez de Şehitkamil ilçesinde eğitim gören öğrencilere yirmi dört bin adet L G S kaynak kitap seti hediye etti. Merveşehir Ortaokulu'nda düzenlenen törene Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Ermeydan, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı, Köksan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Asım Kökoğlu, okul müdürleri ve öğretmenler katıldı.
Bu kitapların e, temininde e, desteklerinden dolayı, yani biz böyle bir projeyi kendisine e, ilettiğimizde e, sağ olsun e, çok büyük bir heyecanla, istekle bu projeyi destekledi Asım, Asım Bey. E, desteklerinden dolayı kendisine e, teşekkür ediyoruz. Daha önce de sağ olsun her anlamda öğrencilerimize hem kıyafet anlamında hem de e, hayırseverlik anlamında çok büyük destekler oldu. Hem öğrencilerimize hem vatandaşlarımıza, e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza kendisine teşekkür ediyoruz.
dört bin set, yaklaşık yirmi dört bin kitabımız hayırseverlerimizin desteğiyle, Sayın Asım abimizin desteğiyle öğrencilerimize kavuşturmuş olacağız. L G S'ye hazırlanan öğrencilerimize. Ee, biz de her hafta online deneme sınavlarımızı yapıyoruz. Bu sınavlarımızdan başarı elde eden çocuklarımıza zaten dağıtılacak. Ben özellikle emeği geçen başta Sayın Kaymakamım olmak üzere, hayırseverimiz Asım abi olmak üzere, Şehitkamil Belediye'mize, sizlere destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Şehitkamil Kaymakamlığımızın başlatmış olduğu e, kitap kampanyasında Merveşehir Ortaokulu'na ihtiyacı olan kitapları e, yardımcı olabilmek, destek olabilmek için e, Sayın Kaymakam'ın destekleriyle öğrencilerimize bir katkımız olsun diye bir, bir, bir destekte bulunduk. İnşallah bundan sonra da